Şunu söylemek istiyorum. Daha önce belki otuz kırk yılda tekerrür eden kuraklık şimdi üç dört senede tekerrür etmeye başladı. Maalesef şu anda yani Eylül ayının üçündeyiz. Geçen seneler itibariyle söylüyorum. bir iki sene öncesinde geldiğimizde şu kenar sahillere kadar sular vardı bu vakitte, bu mevsimde, ama şu anda bir damla içeceğimiz su yok, bir şişe suyumuz yok. iki bin yirmi iki Sarıgöl'deyiz. Hazım hocamdan evet bir parça daha dinliyoruz. Ömrüm geçti gitti diyor. Evet hocam, buyur.
Ömür geçti gitti, zaman kalmadı. Ferman mühürlendi, aman kalmadı. Bülbül öldü artık, figan kalmadı. Söyle de o güle sakın açmasın.
Eskiden sizin de çektiğiniz bir görüntüde suyun kenarında bir amcamız şarkı türkü söylüyordu ama şimdi artık bunu söylenecek bir türkü de kalmadı.
Doğrudur. Valla söylenirse de acı türkü söyler. Yani çöllerde kaldık mı diyelim. Yani susuz kaldık mı diyelim. Ya da dua edeceğiz. Yani başka da şeyimiz yok. Dünyadaki kuraklık aynen buraya da maalesef, ben dedim ya yıllarca Erciyes'te de dağcılık kayak yaptık. Böyle kuraklık Erciyes'te de görmedik.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ben zaman zaman atlarla buraya gelip buradaki yılkı atlarından dolaşmayı, keyif almayı severdim. Bu göl atları, işte koyunu, tükmeni besleyen büyük bir göl. Yani Sarıgöl denen göl bu göl. Erciyes Sarıgöl dediğin zaman bu göl anılır. Ve görüyoruz işte <clears throat> otuz beş yıl önce böyle bir kuraklık yaşanmış. Şimdi üç yılda bir aralıkla böyle bir kuraklık yaşanıyor.
E, Rabbim inşallah hayırlı, bereketli yağmurlar bir an önce göndersin. E, o bizim Rabbimiz, e, bize acır, bağışlar, bizim günahlarımızı örter. E, biz öyle iman ediyoruz elhamdülillah. En kısa zamanda da rahmetini bekliyoruz. Rabbim en kısa zamanda suya buraları da kavuştursun. E, memleketimizin, İslam aleminin e, kuraklığını gidersin inşallah.